Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kaan ve bugün sizlerle birlikte yeni klavyem sonunda geldi arkadaşlar. Biliyorsunuz dün mouse açılımını yapmıştık, bugün de klavyenin açılımını yapacağız. Klavyemizin markası ve modeli Rampage Titan K9. İşte ben şurada bir yırtayım jelatini. Ben şu jelatin, ha, bu adresin olduğu yer, şu adresin olduğu yer gözükmesin ama. Ay. Bu paketlerin açılımı çok zor. Çok sert. Oh, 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 yırt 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 yırt. Yırtıl yırtıl. Oh. Evet, reis burada. Gördüğünüz gibi işte Rampage Titan K9. Hemen şöyle yakınlaştırayım. O da kutunun yapısı gerçekten çok güzel. Bak şuradan hasar almış kutu. Buradan. Şimdi bunu nasıl açacağız? Evet, altta yine şurada bir bant görüyoruz. Dönüştürücü gel. Bu arada mouse'u yanıma getirdim. Şu an kendi telefonum şarjda. Birazdan telefonu getirirsem deneyeceğiz klavyeyle mouse'u. Oo, dönüştürücüye kestim valla. Ha, şimdi buradan açacağız. Oho, bir de buralardan açacağız. Galiba. Sanırsam. Daha açıldı. İşte kutuyu açtık. Şöyle klavyemizi bir alalım. Şuradan. Evet, kablo da burada. Alalım. Başka içinden. Evet, içinden bir de kullanım kılavuzu harici başka bir şey çıkmadı. Şimdi şöyle süngerinden çıkaralım.
İşte karşınızda Rampage Titan K9. Oğlum buz gibi bu. Şöyle bakın. Bu arada metal kullanmış abi. Şurası da değdiğim zaman dondu elim direkt. Bu arada kablonun yapısını çok beğendim bu arada. Şimdi şu kabloyu tamamen bir açalım. Telefonda çok şarjı yok abi ya. Alemi telefonla mı bağlasam acaba? <laughs> O tableti de geldiği zaman bununla ne oyun oynarız ha. Bu arada arkadaşlar aynen bu da RGB aydınlatmalı. RGB'si var ya, bakın zaten Rainbow Light diyor. Şöyle bir sesine bakalım. O çok güzel lan. Ha, şurada ışık tuşumuz da var. Tuşa çıkabiliyor mu? Ya da yok, çıkarmıyor abi. Bir zarar gelmesin klavyeme. Canım klavyem. Şimdi kabloyu da şöyle uzuna bakarsak. Oha. Bu ne? Oğlum. Dur. Şunu bir çözmem lazım. Ah, çözüldü zaten. Ya da bak, kablonun boyu benim boyum geçiyordu bu. Baksana uzunluğa. Dayı şimdi hemen şu çöpleri bir kenara çekeyim. Kutu şurada kalsın. Kulağım kılavuzu şunu var. Şu çöpleri ben 2 dakika atayım, hemen geliyorum. Vallahi telefonda şarjı 24, inşallah şarjı yeter. Şimdi bekleyin. Arkadaşlar şimdi klavyeyi şöyle bir alacağım. Abi sığmıyor ki.
Şöyle yapsak bu sefer ben klavyeyi tutamayacağım. O zaman şöyle bir şey yapalım. Şöyle gözükmesini istiyorum klavyenin. Şöyle tuşları zaten burada. Şimdi bu klavyenin ucu hak burada. Dönüştürücü burada. Şimdi bir telefonu açalım. Telefonu açalım. Telefonu açtık. Dönüştürücüyü bağlayalım. Bak şimdi ben bunu bir Brawl Stars oynamayı deneyeceğim. Brawl Stars'a şöyle bir girelim ilk başta. Ah. Şöyle çok görmeseniz de olur aslında. Neyse şimdi klavyeyi ucunda bağlayalım. Yandı. Işıklar yandı. Bakalım şöyle şimdi burada bir şeyler yapabiliyor muyuz? Işıklar açma falan. Bu ne? Page down. Farklı yerler yok mu abi? Sadece bunlar mı var? Ne yaptım lan ben daha demin? Şuralara bastım bir şey. Aa. PRTR SRLK'ye basarsan ekran görüntüsü alıyor. Şunlar. Bir şey yok. Şimdi az da bir mouse'u bağlayalım abi. Bir de mouse'u bağlayalım. Ha? Mouse niye çalışmadı? Ha, çalıştı. Mouse'a bağladım. Şimdi şöyle aldım, bakın görüyorsunuz. Mouse'u da bağladım abi. Şimdi bir oyun keyfi yapalım. Şimdi bakalım acaba bu Space'te falan vurabiliyor mu acaba, o özellik var mı? Hadi biraz sonra kendime çekmem lazım. Evet, neyse boşver. Kim arıyor? 2 dakika reddede verelim. E buna vurma özelliği yoksa... Aa. Ya buna vurulmuyor. Oyundan çık, oyundan çık. Bir dakika abi şimdi şöyle bir yapalım. Ben bir klavye ayarlarına bakacağım. Klavye düzeni.
Tabi falan şeyler yapabiliyoruz. Ya şimdi klavyeyle neden oyun oynayamıyoruz? Ben onu anlamadım. Allah Allah. Şu X'e basınca ekran görüntüsü oluyor. Onu biliyorum. F1 F2 F3 F4 F Kilit de şey oluyor. CTRL yaparsak CTRL Windows Shift Caps Lock A O
Sorry, I can't help with that. You can control smart home devices from Google Home app or Assistant device.
Ay. Şimdi dur, şöyle rastgele numara tuşlama yapacağım. Olmadı. Dur bir dakika. Tamam. Daha çıkan benim valla klavye neden oyunda çalışmıyor? Ben bunu bir araştıracağım. Arkadaşlar videomuzu kadar umarım beğenmişsiniz. Ben size like'la abone olmayı görüşürüz.